Kulağınız bizde olsun. Kısa Dalga Podcast.
Haftalardır dindar muhafazakar ailelerin başörtüsünü çıkarmayı tercih eden kızlarıyla konuşuyoruz. Ailelerinin etnik köken, coğrafya ve sosyoekonomik anlamda çok farklı olduğu bu kadınların ortak özelliği başörtülerini çıkarmak istedikleri halde engellenmeleri, bunu başardıkları durumda bir takım cezalara maruz kalmaları veya ekonomik veya fiziksel şiddete uğramaları. Bir diğer ortak özellikleri ise bu son derece zorlu yolculuklarının başında hissettiklerinin aksine hiç de yalnız olmadıklarını fark etmeleri. Bu farkındalık onlara müthiş bir umut ve güç vermiş. Görüşmelerimizde bunu gözlemleme imkanı bulduk. Bugün işte bu yolculara, bu zorlu yolculuğa çıkmış gencecik kadınlara yalnız olmadıklarını fısıldayan bir platformun üyelerinden Burcu Narin ve Pınar Şentürk'le beraberiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. <laughs>
Burcu ve Pınar bu programlar serisinde konuştuğumuz kadınlardan farklı olarak hiçbir zaman tesettür dayatması yaşamamış kadınlar. Bilakis seküler ailelerden ve çevrelerden geliyorlar. Burcu reklamcı, Pınar ise ekonomi eğitimini tamamlamak üzere. Sizlerin bu sürece katılma hikayenizi çok merak ediyorum. Burcu, seninle başlayalım. Nasıl yolun kesişti yalnız yürümeyen kadınlarla?
Son derece tesadüfi bir şekilde oldu aslında. Nasıl olduğunu bilmeden ben de kendimi bir şekilde bu yolculuğun içinde buldum. Bir arkadaş grubuyduk biz. Benzer fikirlere sahiptik vesaire ve tamamen internet üzerinden tanışıyorduk.
Hangi fikir etrafında toplanmış bir gruptunuz?
Şöyle açıklayayım. Özgürlükçü feministler olarak kendimizi tanımlıyorduk. Hepimiz de feminist olarak tanımlamıyorduk gerçi kendimizi.
Hı hı.
Daha çok böyle liberal eğilimleri olan ya da daha özgürlük temelli ya da ifade özgürlüğü odaklı, özellikle ifade özgürlüğü ile ilgili çok fazla konuşuyorduk kendi aramızda. Yani aslında yalnız yürümeyecekse direkt ilişkisi olmayan bir ortamdı.
Hı hı.
Fakat bu ortam uzun süre birlikte beraber sohbetlerimiz vesairelerimiz olunca ve kabul edersiniz ki Türkiye'de çok az aslında liberalizme yakın feminist de var. Onun da böyle bir yakın hissettirdiği bir ortamımız vardı. Ve o şekilde bu arkadaşlarımız sürekli uğradıkları şiddetlerden bahsediyorlardı.
Hı hı.
Yaşadıkları şiddetleri paylaşıyorlardı. Ama o zaman bile aslında biz bu durumu tam olarak tanımlayamamıştık.
Twitter'da bir kız, başını açan bir kız başını açma hikayesini paylaşmıştı uzun bir thread'de.
Bizim arkadaşımız da, yani bu deneyimi yaşayan arkadaşlarımızdan birisi, işte onu gördükten sonra ben böyle bir internet sitesi açacağım.
Hı hı.
Yani belki hani başka insanlar da vardır benim gibi, bu kız gibi yazarlar. Sizin de haberiniz olsun diye söyleyeyim dedi. Sonra biz bu fikri çok beğendik.
Hı hı.
Ve dedik ki hemen yani biz de ne yapabiliyorsak yapalım. Yani işte site tasarlanacaktı. İşte birisi tasarladı. Ben çeviriyi o zamanlar yapmaya başlamıştım. İşte bir şekilde böyle organize olduk ama asıl kurucular onlardı yani.
Sosyal medyalarını açtık, işte görseller üretmeye başladık. Ya biz bir de şöyle şaşırtıcı bir şey oldu bizim için. Biz bu kadar mektup geleceğini kesinlikle tahmin etmiyorduk yani. Özne arkadaşlarımız da dahil olmak üzere. Bu arada özne demişken hani aslında Pınar'la ikimizin konuşma nedeni arkadaşlarımızın tamamen anonim kalmak istemeleri. Hani seslerini dahi paylaşamayacak kadar tedirgin olmaları kendileriyle ilgili. O yüzden biz hani onların yaşadıklarını sadece aktarmak durumunda oluyoruz diyeyim. Ve bundan sonra zaten yani bu Yalnız Yürümeyeceksin doğuşu tamamen bu şekilde oldu. Yani biraz tesadüfler zinciriyle oldu. Hani çok böyle mesela şey, hani bazı platformlar kurulur, hani çok arkası dolu bir politik bir şeyi vardır, geçmişi vardır. Ya bu öyle değildi ama çok reaksiyoneldi.
Hı hı. Ama öte yandan da arkası çok fazla çeşitli ve derinlikli hikayeyle dolu bir platform. Hikayeler üstüne kurulmuş bir platform.
Evet.
Kamuoyu adını ilk kez 10 Years Challenge ile duydu. Nasıl oldu bu? Bunu anlatır mısınız?
10 Years Challenge'ı Yalnız Yürümeyeceksin platformu başlatmadı. Tamamen tabandan gelen, tamamen özne kadınların kendilerini son derece şey bir şekilde ortaya koydukları bir dönemdi.
Hmm.
Yani bizim organize ettiğimiz, bizim ya da işte bakın böyle bir işte bir şey paylaşın dediğimiz bir şey değil. Biz bir sabah bir kalktık, 10 Years Challenge etiketi tamamen dönüşüm yaşamıştı. Ve önceden başörtülü olup sonradan başörtüsünü çıkarmış olan bu dönemde işte şiddet görmüş ya da işte zorluk yaşamış insanların bir sürü paylaşımıyla uyandık aslında ve bu süreçte biz retweet etmeye başladık bu kişilerin.
Hmm.
Bizim de hani takipçi sayımız belirli bir noktada olduğu için o retweetlerle birlikte evet büyüyen bir şey oldu.
Hmm.
Hani etkimiz o anlamda oldu. Ama ben bunu ifade etmenin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Yani bunun bir elden çıkmış bir şey değil. O kadar gerçek bir şey yaşıyor ki o kadınlar orada. Hani o kadar gerçek ki yaşadıkları şey, kendileri bir hareket fark etmeden aslında bir hareket oluşturuyorlar.
Hı hı.
Ve 10 Years Challenge'da böyle oldu.
Evet.
Kaç kişi vardır bu platformda? Yalnız Yürümeyeceksiniz platformunda.
Şu ana kadar mektup sayımız 1000'i geçti zaten. Ama aktif olanların sayısı sürekli değişiyor ama yani şu ana kadar bizde 300-400 kişi direkt iletişime geçti.
Hı hı.
Yani kurduğumuz gruplara gelenler oldu ya da böyle birebir konuştuğumuz, bir şeyler paylaştığımız insanlar oldu ya da hani sadece bir süre gruplarda kalıp gidenler de oldu ama sayıcı aslında 300-400 değil mi Burcu?
Hı hı.
Sosyal medyadan bizimle iletişime geçenler binlercedir yani. O kısmı geçiyorum.
Ha, evet.
Ama dayanışma gruplarında bir süre kalan ya da devam eden kişi sayısı evet 300-400'dür.
Evet.
Bir zorluktan bahsetmek istiyorum aslında bu noktada. Bizim şu an mesela karantina dönemindeyiz ama Yalnız Yürümeyeceksin kadınları her zaman karantina dönemindeydiler. Sadece üniversiteyi bir şekilde dışarıda okumayı ikna etmiş kişiler ailelerinden uzaklaşabiliyordu. Onun dışında lise öğrencileri şeyler hepsi zaten bir tecrit hayatı yaşıyorlar. Yani sosyal izolasyon diye tanımladığımız tamamen arkadaşlarının aileleri tarafından seçildiği vesaire gibi bir dönem yaşıyorlar ve çoğunun da telefonu sürekli olarak kontrol ediliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bizim bu kadınlara düzenli olarak iletişim kadınlara diyorum da çocuklar da var. 18 yaşın altında kişiler de var. Yani şunu demeye çalışıyorum, düzenli olarak iletişim kurmamız çok zor oluyor yani. Bazen mesela diyor ki telefonum alındı, beni çıkarın hemen buradan falan gibi. Ciddi bir korku atmosferinde yaşıyorlar.
Şimdi bizim de bu program serisi içinde konuştuğumuz arkadaşlar neredeyse hepsi güvenlikle ilgili kaygılar taşıyordu. Zaten seslerini ve isimlerini değiştirmek zorunda kaldık çoğunun. Bu sizin için de geçerli mi Burcu ve Pınar?
Geçerli. <chuckles>
Geçerli.
Sizin
Geçerli.
<laughs>
güvenlikle ilgili kaygı yaşadığınız zamanlar oldu mu? Bu
Oldu.
Ya şöyle mesela bizim yani siteyi kuran arkadaşımızın bilgisayarı çöktü tamamen, site hacklendi ve İslamcıların saldırısına uğramıştı.
konuyla bağlantılı.
Bilgisayarını kaybetti yani. Ve bunun dışında yani bu süreç boyunca artık 2 yılı geçti. İslamcıların tehditleri, zaman zaman sosyal medya linçleri, tehdit mailleri vesaire sürekli alıyoruz. Bir de tabii devlet tarafından da yani hiçbir şey görmedik ama Hani bir tedirginlik var yine yaşadım.
Endişe yaşıyoruz.
Evet.
Bizim çok aldığımız bir eleştiri var.
Evet.
Neden daha fazla şey yapmıyorsunuz? Bu arada hani aslında hani yalnız yürümeyeceksin kendi içinde birçok şey yapıyor ama hani dışarıda bu kadar hani dışarıya daha açık olamamamızın en önemli nedenlerinden biri 10 Years Challenge döneminde şöyle bir şey oldu <laughs> açıkçası. Böyle çok ilginç bir grup tarafından hani Cem Küçük mesela, Mine Kırıkkanat, Nedim Şener, Uğur Dündar, İhsan Şenocak ve benzeri isimler tarafından hedef gösterildik. Sanki şeymişiz gibi, nasıl diyeyim, hani ülkeyi bir şekilde yani bir huzuru kaçıracak bir şey yapıyormuşuz ya da işte kadınların aklını çeliyormuşuz ve benzeri. Halbuki şöyle bir durum var. Yani kadınların yalnız yürümeyeceksin ile ilişki kurmasının nedeni, en önemli nedeni yalnız yürümeyeceksin değil. Bunun en önemli nedeni kendi aileleri de gördükleri baskılar. Yani o baskı itiyor zaten bir nefes alma alanı aramak için.
Hı hı.
Yani aslında burada hani bu ithamların hepsi sanki yalnız yürümeyeceksin işte sürekli kadınlarla iletişim kurmaya çalışıyormuş da biz yalnız yürümeyeceksin olarak bizden bize sadece bir şey talep ettik. Ne denir? Hani bize mektup atın dedik. Bize yazın dedik. Ve yazdılar, mektup attılar.
Hı hı.
Binler, yani bini aşkın mektup oldu. Binlerce de temas oldu. Ne yapayım, ne yapayım vesaire diye. Ama bu dönemde çok korkunç bir saldırıya uğradık. Hatta bir arkadaşımız, biz bir BBC'ye röportaj vermiştik. Aslında anlattığı için.
Ya açıkça yüzünü göstererek hikayesini anlattı. Yani BBC'nin video röportajında işte şunları şunları yaşadım, açıldım diye anlattı tecrübesini ve evinden kovuldu, işinden kovuldu. Eski tweetleri bulundu, sosyal medyada korkunç bir linç yedi ve yani çok korkunç şeyler yaşadı. Sırf açıkça konuştuğu için.
Anladım. Yani muhafazakar çevrelerden 10 Years Challenge işte çerçevesinde sizin gruba, platforma yapılan eleştirileri hani bir nebze anlayabiliyorum ama laik, hatta son derece tırnak içinde laik çevrelerden gelen, çünkü Mine Kırıkkanat'tan söz ettiniz sanıyorum, tepkileri çok anlayamadım.
Hı hı.
Nasıl bir mahiyeti vardı buradan gelen eleştirilerin?
Ya ben şahsi fikrimi söyleyeceğim bu konuda. Hani yalnız yürümeyeceksin olarak hani bir böyle bu konuda çok da konuşmadık <laughs> aslında ama şahsi fikrim şu. Hani ben kendimi liberal feminist olarak nitelendiriyorum. Ve aslında şunu belirtmekte çok fayda var. Yalnız yürümeyeceksin başörtüsüne karşı bir oluşum değil.
Yalnız yürümeyeceksin insanların özgürce başörtüsü takmalarını ya da özgürce başörtüsünü çıkarmaları gerektiğini, yani isterlerse hayatının bir döneminde bir insan 2 yıl takar, sonra çıkarır, bir daha takar, bir daha çıkarır, bir daha. Ya bu kimseyi ilgilendiren bir süreç değil. Ve kimsenin bu konu hakkında o insanın yaşamına saldıracak ya da bununla ilgili bir engelleme vesaire yani yapacak bir şey olmaması gerekiyor.
Hı hı.
Toplumun da hani bence böyle şey yapması, alması gerekiyor bu meseleyi. Yalnız yürümeyeceksin de zaten kesinlikle bu noktadan ele alıyor. Hatta yalnız yürümeyeceksin'e mektup atan bazı kadınlar geçmişte başörtülü bir şekilde üniversiteye girmek için mücadele verirken sonrasında da başörtülerini çıkarmak için mücadele vermiş insanlar.
Hı hı.
Hani insanın hayatı tek bir düzlemde gitmiyor yani. Böyle inişler çıkışlar olabilir ve bunların hepsi bu özgürlük dahilinde.
Hı hı.
Ne devletin buna karışması gerek, ne toplumun ne de ailenin karışması gerekiyor. Bir de inanç gibi son derece kişisel bir şey ya da kılık kıyafet gibi son derece kişisel bir alanda. Yalnız yürümeyeceksin durduğu nokta bu. Fakat Mine Kırıkkanat gibi insanlar bu noktayı sevmiyor. Bu bakış açısını. Bu bakış açısı onlara Ya ben Mine Kırıkkanat gibi insanların şimdi gelse bir başörtüsü yasağı çok tertemiz mutlu olacağını düşünüyorum.
Ne istiyorlar? Ne? Hı.
Çok mutlu olur muhtemelen. Yani o tayfa zaten aslında sadece hani yine şahsi fikrim bu söylediğim şey. Sadece başörtüsü nefreti de değil yani. Bir açıdan sınıfsal nefretleri de olduğunu da düşünüyorum aynı zamanda. Yani nasıl o küçümsedikleri başörtülü kadınlar nasıl olur da bir şeyler düşünüp de başörtülerini hani açmaya karar verebilirler? Çünkü her zaman küçümsediği bir alan. Ya bu benim şahsi fikrim. Hani yalnız yürümeyeceksin böyle bir şeyi yok hani.
Hı hı. Hı hı.
Ama diğer söylediğim şeyler yalnız yürümeyeceksin'in bir net tavrıdır yani özgürlük.
Kulağınız bizde olsun. Kısa Dalga Podcast.
Bu süreçte Pınar, sana sormak istiyorum. Bu süreçte yani kadınların tesettürden çıkma isteğinde sence niceliksel bir artış var mı? Yani daha fazla sayıda kadın, çocuk, genç kız bunu istiyor mu sence? Bu sayı artıyor mu zamanla? Son yıllarda.
Bence evet. Yani benim gözlemlediğim kadarıyla özellikle gelen mektuplardan vesaire düşünerek özellikle genç, yani üniversite çağındaki ve lise çağındaki kadınlarda çok daha fazla arttığını düşünüyorum ben. Ya bunun sebepleri belki internet kullanımının çok yaygınlaşması olabilir. Yani mesela yaptığımız ankette de aslında görüyoruz ki neredeyse %50'si lise çağlarında çıkarmaya karar vermiş başörtüsünü. Z kuşağının gittikçe internet kullanımının artmasıyla beraber hani bu dini yorumlayış şekillerinin de değiştiğini düşünüyorum. Yani takip ettiğim kadarıyla mesela başörtüsünü çıkarmak isteyenler ya da dine inanmayan kişiler değiller. Sadece farklı bir şekilde yorumluyorlar ve farklı bir şekilde yaşamak istiyorlar. Yani bir yerde de kişisel bir yaşam tarzı sonuçta bu. Gelen mektuplarda da aslında şunu görüyorum ben daha fazla. Yani öncesinde daha işte bu 28 Şubat vesaireyi yaşamış kadınlar hep şundan bahsediyorlar. İşte başörtümü hani isteyerek takıyordum bilmiyorum ama hani buna karşı, başörtüsüne karşı olan dışlama beni radikalleştiriyordu ve hani başörtüsüne sarılıyordum. Yani isteyip istemediğimden emin olmasam bile gibi şeyler söyleniyordu. Bence şu an bu durum çok fazla yok yani. Şu an özellikle benim jenerasyonum işte bu Z kuşağı arasında başörtülü başörtüsüz ayrımı o kadar fazla yok bence. Aynı zamanda gençlerin de daha fazla ya daha farklı yorumlayabilmesine de olanak sağlıyor ve daha bence özgür hissedip özgür yaşama talepleri olmasına da yol açıyor.
Kesinlikle katılıyorum. Hatta artı olarak şunu söyleyeceğim. Aslında mesele sadece birilerinin başörtüsünü açması meselesi değil. Başörtüsünü açmak istemeyen, kendini Müslüman olarak nitelendiren, başörtüsüyle herhangi bir çelişkisi olmayan kadınların da daha özgürlükçü bir odakla baktığını görmeye başladık bence. Yani hani benim için bir sorun yok diyor ama isteyen evet başörtüsünü açabilmeli isteyen, isteyen de kapanabilmeli.
Zaten bu işte sorun yaşayan kadınlar sizin kapınızı çalıyor, platformun kapısını çalıyor. Hani bunu barış içinde ailesiyle halletmiş olan kadınlar gelmiyor anladığım kadarıyla. Ya çok fazla gelmiyor, değil mi?
Evet, yani o kadınlar ya mektup yazıyorlar ve hani aramıza ya dayanışma gruplarına gelmiyorlar ya da yani geliyorlar ama hani çok uzun süre kalmıyorlar. Bizim şu an yapmakta olduğumuz araştırmaya göre %60'ı, yani şu anki sonuçlara göre %60'ı başörtüsünü çıkarma istediğini söylediğinde ailesinin tarafından şiddete uğruyor. Bu şiddet türünün en başında fiziksel şiddet geliyor. Psikolojik şiddete uğrayan neredeyse hepsi, yani bizim gözlemlediğimiz kadarıyla, bunu araştırma sonucu olarak söylemiyorum ama bizim gözlemlediğimiz kadarıyla psikolojik şiddet hepsi görüyor. Zaten aslında bunu şuradan da anlayabiliriz. Mesela yaptığımız araştırmada şöyle bir soru var. Aileniz tarafından başörtüsü takmaya zorlandınız mı diye.
Büyük oranda şu cevap veriliyor ki mektuplarda da bu görünüyor. Yani zorlanmadım ama zaten hani bunu yapmak zorunda olduğumu biliyordum. Yani böyle yapacağımı biliyordum. Hani ailemin bunu istediğini biliyordum ve benim hayat tarzımın bu olmak zorunda olduğunu biliyordum. O yüzden hani kendim taktım ama yani takmam gerekiyordu da taktım gibi şeyler söyleniyor.
Hı hı. Bir de yine araştırmada gördüğüm zaten yarısı ya bu çocukların değil mi? Çünkü en büyüğü 28 yaşında araştırmaya katılanların %42'si 12 yaş altında kapanmış. Yani 12 yaş altında kendisi istese ne olur, istemese ne olur?
Evet.
Öyle değil mi? Bu da bana çok çarpıcı geldi.
Bu noktaya bir ekleme yapabilir miyim?
Tabii ki.
Ya özellikle bu araştırma yani şeyinde söylemiyorum zaten Pınar yürütüyor onu. 2 yıldır bir şekilde Yalnız Yürümeyeceksin kadınlarıyla iletişim halindeyiz. Benim gözlemlediğim özellikle ailenin bazı araçları var. Ve bence en önemli araçları aslında fiziksel şiddetten, psikolojik şiddetten daha etkili olarak ekonomik şiddet. Çünkü ekonomik şiddet aslında kadınların özgürleşmesini engelleyen bir noktaya doğru evriliyor. Yani sadece harçlığını verme meselesi değil. Diyor ki okula gidemezsin, eğer başörtüsünü çıkarırsan okula gidemezsin, sana da para vermem. Yani aslında hani 19 yaşında bir gencin ailesinden para almaması demek üniversite için aslında okumaması demek, yani okuyamaması demek. Dolayısıyla buradaki ekonomik şiddet eğitim hakkının engellenmesi noktasına varıyor ve bunu işte şey için de yapabiliyorlar mesela, İmam Hatip'e gideceksin, gitmezsen sana para vermeyiz, gitmezsen dışarı çıkamazsın. İkinci şey mesela sosyal izolasyon ya da işte evden dışarı çıkmalarının engellenmesi kişilerin.
Bu arada Burcu kestim ama aslında bizle iletişime geçenlerden ve yazanlardan bahsetmeye değer bir çoğunluğu da zaten liseye bile gönderilmemiş. Yani ilkokuldan sonra alınmış, Kur'an kursuna gönderilmiş, yani açık lisede kayıtlı gözüküyorlar.
Evet.
Lise mezunu bile olmadan siz nasıl eğitiminizi devam edip ekonomik özgürlük kazanıp ailenizden yani istediğiniz gibi nasıl yaşayacaksınız?
Aileler için başörtüsünü çıkarması, çocuklarının sadece başörtüsünü çıkarması değil. Artık başörtüsünü çıkarması demek o ailelerin gözünde artık bekaretinin bir önemli olmaması demek mesela. Burada bence hani o bekaret baskısıyla çok ilişkili görüyorum. Artık o kızının her türlü iffetsizliği yapabilecek olması demek. Çünkü kendi yaşadıkları toplum açık kadınların hani her şeyi yapabileceği algısı üzerine kurulu olduğu için her şey, başörtüsünü açtığında kızının da büyük bir iffetsizlik dairesinin içine gireceğini düşünüyor. Ve burada da el alem ne der başlıyor aslında. Belki izin verecek başörtüsünü açması, belki dini olarak evet zorlamamam gerek diyor ama el alem ne der baskısından dolayı bunu yapamıyor.
Bir tane spekülatif bir sorum var. Benim elimde bir araştırma sonucu yok ama yaptığım az sayıda derinlemesine görüşmeden anladığım şey şu ki anneler çok kilit bir noktada duruyor. Anneler tabii bu ailelerde çoğunlukla tesettürde ve yoğun dindar, yani çok dindar muhafazakar kadınlar oluyorlar ve kızları üzerinde bazen çoğu zaman babalarından daha büyük baskıları oluyor. Acaba ben mi tesadüfen böyle örneklere rastladım? Siz ne dersiniz bu konuda?
Ya ben katılıyorum aslında buna.
Doğru bence.
Yani mektuplarda da aslında bunu çokça görüyoruz. Zaten genelde ilk buna karar verdiklerinde annelerle konuşuluyor. Ayılıp bayılan annelerden işte yani istersen dine inanma, istersen namaz kılma ama başörtüsü takmak zorundasın diyenlere. Annelerin gerçekten çok büyük bir etkisi var ve çoğu zaman bence şu toplum yapısı gereği de anneler hep şey istiyor. Yani dışarıdan el alem ne dere, anneler farklı bağlamda daha fazla önem veriyor gibi geliyor. Şu açıdan şeyi üstünü kapatmaya, yani kötü olayların, tatsız olayların toplumca üstünü kapatmaya, hani bu tatsız olayların biri de başörtüsünü açmak, üstünü kapatmaya ve engellemeye çok alışkın oluyorlar. Ya bunu yapmaya kendileri de zorlandıkları için. Ben biraz buna bağlıyorum.
Tarikat etkisi de var diye düşünüyorum. Aslında bizimle iletişim kuran kadınların büyük kısmının ailesi tarikatlarla ilişkili. Zaten bu kadar ilişkili olduğu için hani tarikata rezil olma, hani bir kız ya o kadar hani önemli bir insan mesela tarikat. İşte hani kızı açılmış, hani ben kızım açıldı dedirtmem falan gibi bir eğilim oluyor. Bir de şunu da söyleyeceğim. Hani bu Türkiye'de cemaatlerin bu kadar yayılması aslında büyük oranda kadınlar üzerinden olduğunu düşünüyorum. Çünkü işte bu sohbet dedikleri şeyler, apartmana yeni taşınırsın bir kapını çalar der ki cuma akşamları sohbetimiz var gelir misiniz? Ve bu hani Türkiye'de 20 yıldır olan bir şey, tarikatların 20 yıldır yaptıkları bir şey. Belki çok daha geleneğe bağlı bir muhafazakarlığı olabilecek bir aileyi daha da böyle katı sünni şeylere, nasıl diyeyim, hani öğretilere dayalı olarak yaşamaya iten bir yapısı da var. Ya bence burada devletin de etkisi var işte.
Sevgili Pınar ve Burcu, evet, sohbetimizin sonuna geldik. Ben doyamadım ama vaktimiz de maalesef sınırlı. Eklemek istediğiniz bir şey var mı? Özellikle bu kadınlara söylemek istediğiniz bir şey var mı? Yani bugüne dek size temas etmemiş ama benzer öyküler yaşamış, bizi şu anda dinleyen kadınlar olabilir. Neden yalnız yürümeyeceksine gelmeli? Gelmeliler mi? Gelirlerse ne bulacaklar? Onlara seslenmek ister misiniz acaba? Öyle kapatalım programı isterseniz.
Ya ben seslenmek <laughs> isterim. Yalnız Yürümeyeceksin platformu özellikle dayanışma grubuyla çok anlamlı bir yer. Yani çünkü ismi Yalnız Yürümeyeceksin ve gerçekten hani dayanışma grubumuzda bu durumu aşmış insanların süreçlerini izledik. Hani ailesine açılırken işte sonrasındaki süreçlerin her birine tanık olduğumuz bir sürü insan var. Ve birbirlerine gerçekten hani yalnız yürümeyeceksin de hani dışarıdan olan bir insan olarak benim ya da X, Y, Z kişisinin hiçbir şey yapmasına gerek olmadan tamamen kendi özgür iradeleriyle ve tamamen kendi varlıklarını ortaya koyarak bir dayanışma sergiliyorlar. Ve bu dayanışmanın kötü geldiği kişiyi hiç görmedim. Herkese iyi gelen bir şey kesinlikle. Birbirlerinden çok farklı hayatlar yaşıyor olabilirler ama yani hepimiz için konuşuyorum aslında. Hepimiz birbirimizden farklı hayatlar yaşıyor olabiliriz ama ortaklaştığımız birçok zorluk var. Ve bence bu dayanışma bunu aşan bir şey yani. Hani burada dayanışmayı vurgulamak sanırım çok önemli. İyi hissettiriyor.
O zaman her ikinize bu güzel sohbet için teşekkür ediyorum. Çalışmalarınızda da başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Biz de çok teşekkür ederiz.
Sesimiz olduğunuz için teşekkürler.
Sağ olun, sağ olun.
Oku, dinle, izle. Kısa Dalga.